Herkese merhaba, Kardeşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için fırında sebzeli tavuk yemeği tarifimiz var. Tarifimizin yapımına başlayabiliriz. dört tane orta boy patatesi küp küp doğrayıp kızarttım. Tepsiye alıyorum. üç tane havucu da aynı şekilde küp küp doğrayıp kızarttım. dört yüz elli gram haşlanmış bezelyeyi de tepsiye alıyorum. Videoyu uzatıp sıkıcı hale getirmemek için kızartma yaptığım yerleri videoya eklemedim. Patatesi ve havucu sadece renkleri değişene kadar kızarttım. Sebzeleri birbirleriyle iyice karıştırdıktan sonra tavukları yerleştirebileceğim alanlar açıyorum. dört adet kalçalı butu tepsiye yerleştiriyorum. Siz isterseniz aynı yemek için baget veya göğüs de kullanabilirsiniz. Yemeğin salçalı sosu için iki yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, biraz kekik ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzu kaseye alıp karıştırıyorum. Salçanın kıvamını açmak için azar azar sıcak su ekliyorum. Sürülebilir kıvama gelen salçalı sosu tavukların üzerine sürüyorum. Kalan sosun üzerine su ekleyip salçanın kıvamını iyice açıyorum.
Sosu sebzelerin üzerine gelecek şekilde tepsiye döküyorum. Son olarak tavukların yarısına gelecek kadar sıcak su ekliyorum. Yemeğimi iki yüz derecede ısıtılmış fırında bir buçuk saat pişiriyorum. Çok pratik ve çok lezzetli bir yemek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tavuk lokum gibi pişmiş, kemiğinden çok güzel ayrılıyor etleri. Tarifimizi denerseniz bizimle yorumlarda paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Açıklamalardaki linke tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.